Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Evet, bugün Just Rivals'ın e, ikinci serisini çekiyoruz. Yine hırsızız. Arabamıza bak be, arabaya bak lan. Oğlum ne araba ama ya. E, şimdi şöyle bir şey var. Bir tane kardeşim yorumlarda yazmıştı abi, siyahlının, siyahlı değil. E, adamları ben seçtim dedi. Birinin adı Abdullah olsun, diğerinin adı Hüsnü. on numara lan. Hani ben Hüsnü'yü seçemiyorum. Yok, adamları kontrol edemiyorum arabanın içindeyken. Çıkayım şöyle. Siyahlının adı Abdullah, diğerinin adı Hüsnü. Kırmızılı olanın. Şimdi arabadan çık. Dur. Bu ne? Silahımızı alalım. Tamam. Abi havaya iki el ateş etmeden bunlar bilmeyecek arabaya galiba. Ee hani Abdullah, Hüsnü gelsenize oğlum. Abiniz emir, emir ediyor lan. Dur yola da iki tane sıkayım. Hadi gençler. Yok yine gelmedi. Lan tam N P C'siniz amına koyayım ya. Dur şöyle yola da bir tane sıkayım. iki üç tane. Tamam. Bak adamlara da sıkıyorum. Bak Abdullah oğlum kalk gel. Yani sizin gelmeniz için adamların illa beni sikmesi mi lazım? Polislerin beni ters kelepçe edip jopu götüme sokması mı lazım? Ben anlamıyorum yani. Bak geldiler hemen. Ya binin arabaya binin ya. Yine sinirlerimi tepeme çıkardınız. Hüsnü bindi, Abdullah bindi, gidiyoruz evet. Bugünkü rotamız, bakalım rotamızı şimdi çizeceğiz. Lan polis kim sana haber verdi amına koyayım. Hemen anında görmüş lan bizi. Dur. Şimdi rotamızı çizmek için bakalım. Evet bugün saat mağazasını basacağız. Saat mağazasını soyacağız. Abi çok merak ediyorum. Şimdi orada ne saatler vardır. Rolex falan on numara bir işçilik çıkaracağız biz. Dur dur lan. Polisler ne ara geldi bizim önümüze amına. Şöyle şuradan kaçalım. Bir de saat demişken küçükken herkesin böyle bir düşüncesi vardı. Keşke elimde bir zamanı durdurma makinem olsaydı da ya şöyle şöyle yapsaydım. Mesela genellikle bu tarz şeyler herkes düşünmüştür. İşte zamanı durdurup bankayı soyma benim en büyük hayalimdi lan. Sonradan aa, araba lan lan ne oldu araba? Sonradan tüm haberlerde bir banka soyulmuş, zaman durdurulmuş, kimse bilmiyor ama sen zenginsin artık lan. Sanayici manayıcı yok mu amına lan yolun üstünde? Bu arabanın rota ayarı kaçtı. Araba sola kayıyor kendi kendine. Dur tamam. Saat dükkanı buralarda bir yerde olması lazım da. Aa gördüm, büyük bir bina, tamam. Abi biz buradan ne kadar saat çalarız var ya, on numara bir şey. Geldim. Ee lan sağdaymış, burası değil, dur dur kaçırdık dur. Bir dakika gel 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 dur burada burada dur. Lan bu ne? Burası olamaz değil mi? Şaka falan mı amına koyayım? Bu küçücük lan. Ben daha böyle şahşahlı bir şey bekliyordum ya. Küçücük bir dükkanmış. Neyse içeri girelim. Abla sana zarar vermek istemiyoruz. Hemen çık dışarı. Çık siktir git hadi. Çık. Ya kaldır o kafanı bacaklarının arasından ya. Tamam dur. Soyalım gençler dur. Ben bak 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 ben bunları kırıyorum. Siz de gidin dışarıda. Dışarıyı kontrol edin. Geri zekalılar. üç yüz yirmi dolar tek saatten aldık. İyi para. Nazar mı değdi acaba anasını satayım? iki yüz altmışa düştü para. iki yüz on, iki yüz otuz. Bu ne lan? Çok düştü paralar. Lan oğlum ayrılsanız arkamdan. Ne yapıyorsunuz? Gidin dışarıda bak adamlar geldi. Bak bak hayırsız orospu çocuklara bak. Adamlar hepimizi alacak. Siz gidin öne taraf. Orada çatışın, ben de içeride belgelere melgelere bakayım bir dakika. Abdülhey önü sen tut koçum. Hüsnü sen de içeride dur.
Geliyorum, bekleyin bekleyin. Abla kaldır artık kafanı amının arasından ya. Çıkar o kafanı oradan. Lan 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 bizim adamı. Abdülhey ne oldu oğlum? Dur sen kurtarayım, dur dur. Oğlum Hüsnü sen ne dal yarraksın. Burada Abdülhey'i sikmişler, sen ne yap ne yapıyordun amına? Elinde keleşle ne yapıyordun yani? Lan Hüsnü özürlü oldu amına koyayım. Ne oldu lan? Kafası yamuldu. Neyse bir şey olmaz. iki yüz elli dolar daha kaldırdık. Bir şey olmaz Hüsnü, dur bu parayı paraları aldıktan sonra sana bir seni en iyi hastanelere götüreceğim. üç yüz yirmi dolar. En pahalısı da bu altınlı olanlar lan. Seni Amerika'nın en lüks yerlerinde hastaneye götüreceğim Hüsnü. Tabi şakacıktan amına koyayım. Veterinere götüreceğim. Sana doktor fazla değil mi? Yarrağım. Gel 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 gel. Hadi kaçacağız gençler. Polis arabasına binemeyiz. G P S var. Aa, özel hareket geldi. Abi bunları almamız lazım. Dur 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 dur. Bunları almamız lazım. Oha lan kaç mermi yedi, ölmüyorlar. Ciddi ciddi ölmüyorlar. Bir de bunlar karşı sıkıyor lan. Acayip bir şekilde hasar veriyor ha bunlar. Sık sık Hüsnü. Aferin size, gelin binin arabaya. Oğlum zaten üç tanesini ben aldım neredeyse. Siz hiçbir sikime yaramıyorsunuz ki yanımda. Boş boş durmuşsunuz böyle. Burada trafiği de çok kapattırdık ha. Biz dikkatleri çok üstümüze çektik. Gel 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 gel. Tamam şimdi şurada saklanırsak bir şey olur mu acaba? Bence bulamazlar. İnelim arabadan bir dakika. İnşallah bulmazlar ya bizi buradan. Aa beyazlı bir adam. Bu ne? Neyse o bize ilgilenir. Lan Hüsnü oğlum. Abdullah arkadan sana değdiriyor ha sanki. Yapmayın böyle şeyler oğlum abinizin yanında, ayıp lan. Dur. O beyazlıdan ben bir kıl oldum da bu bu şerefsiz ne yapıyor burada? Elinde de bir telefon mu var ne? Lan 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 orospu çocuğu ihbar etmiş bizi ya. Bas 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 abi, bas bas bas, özel harekat arkamda. Oğlum değdirme lan arabanı. E, dur şimdi sana bir fark atayım da oğlum, altımdaki arabayı görmüyor musun? Önce bu arabayı altıma aldım, sonra da sizi altıma alacağım. Ha. <laughs> Dur dur bas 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 bas. Şimdi şehrin içine girip kuytu köşe bir yer bulmamız lazım da ama nasıl ya? Oha lan inşallah takla atmaz yine araba. Tamam tamam süper, dur dur dur. Arabayı da yine dedi. Aa bir ara gördüm. Bu araya girirse, girersek bence polis burayı görmez. Değil mi? İnşallah görmez herhalde. Baya bir fark da attık. Bir üç yüz metre aramızda var. İnşallah görmez, inşallah kaybolurlar ya. Giderler geçerler. Şu an arkamıza hemen hemen yanaşmış durumdalar. Hadi be geçin be. Abi geçin gidin ya. Evet ve polisleri atlattık. İki yıldız olmuştuk. İki yıldızı atlattık. Polislerden kurtulduk. Yakayı sıyırdık. Evet, tamam çarpılan mı? Hırsızlık complete. Yani hırsızlık tamamlandı diyor. Tamam. O benim İngilizcem de ne kadar güzel ya. Dur dur dur. Abi bu araba gerçekten bunun ayarı kaçtı ama bu arabanın. Bak baksana süremiyorum dur. Polis arabası. Oğlum az önce sizin ekipten elemanlar bizim peşimizdeydi biliyor musun? Bak.
Abdülhey. Bunun önünü kesin. Tamam, polise sıkmayın. Durun durun. Durun sıkmayın. Manyaklık yapmayın oğlum. Dur bak burada polisler çok oluyor genelde. Dur dur dur. E, kaçma ki bak. Aa, abinizi düşürdü. Oğlum Abdülhey. Gelin. Sıkın bunlara. Bu sizin abinizi düşürdü oğlum. Gelin gelin gelin. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. İnin aşağı. Dur dur dur. Oğlum siz siz kimi düşürüyorsunuz oğlum? Dur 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 tamam. Abdülhey siz de onu siz de ona sıkın. Abdülhey sıkın. Ya oğlum. Aa benim kolsuzluk amına koyayım ya. Neyse binin arabaya, binin binin binin. Binin binin hadi gitmemiz lazım. Hadi hadi bir gelin binin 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 binin. Gençler hadi. Abdülhey. Tamam. Hüsnü. Hüsnü sana benzeyen bir tane ayı var la sağda, o da koşuyor. Neyse hadi hadi. Bizim gitmemiz lazım. Şimdi onu, onunla uğraşacak vaktimiz yok. Dur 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 polis. Abi her yer polis ya o şehrin merkezinde. Lan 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 lan. Tamam iyi bir şey oldu bu bizim için. Zaman kazandık oradan. Yoksa çok fena. Aha bu da kötü oldu galiba. Yok bu da iyi oldu. Tamam. Tamam gel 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 gel. Buralarda bir yerden sivil polis molise yakalanmadan kaçmamız lazım da ama nasıl ya? Her yer polis, baksana haritaya. Nereye girsem abi bu köşede bir şekilde artık kendimizi unutturma çabasına gireceğiz. Bas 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 bas. Şunun arkasında yer var mı? Girmem lazım. Olması lazım burada yerin. Dur. Tamam. Gir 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 gir. Şşş. Benzin de çok azalmış acayip derecede. Artık burada hesap kitap zamanı oğlum. Durun. Polisler inşallah peşimizi bırakırlar. Yani. Umarım bırakırlar. Bakalım bakalım peşimizi bırakacaklar mı? Hala peşimizdeler. Ama yavaş yavaş gidiyor evet. Yavaş yavaş yıldız gidiyor. Hadi bakalım. Lan çıkın gençler evet. Lan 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 şş, gitmeyin hey, hey polisler orada lan gerizekalılar. Oğlum siz ne salaksınız Abdülhey Hüsnü. Lan Hüsnü bu Abdülhey yine sana değdiriyor arkadan. Kardeş bak. Böyle şeyler yapmayın. Aile var amına koyayım ya. Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Neyse tamam gittiler. Evet parayı dediğim gibi parayı yüzde yetmişi benim, on beş on beş siz kırışırsınız. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.